Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'taki en iyi beş silah oyununu göstereceğim. Birinci oyun Frontlines. Bu oyun gerçekten Roblox mu dedirten bir oyun. Harika grafikleri ve mükemmel animasyonları ile popüler olmuş kaliteli bir oyun. Geçelim diğer oyunumuza. İkinci oyun Aim Blocks. Steam'deki Aim Lab isimli aim geliştirme oyununun yaptığı bir oyun. Grafikleri Frontlines kadar olmasa da idare eder. Oyunda çeşit çeşit modlar var. Vuruş hissiyatı ve oyunun verdiği zevk çok iyi. Oynamanızı tavsiye ederim. Geçelim üçüncü oyuna. Üçüncü oyunumuz Arsenal. Çoğunuzun bildiği bu oyun gerçekten oyuncuların gözüne girmiştir. Her oyunda olduğu gibi bu oyunda da tek tük hileler oluyor maalesef. Bu oyunda da çeşit çeşit modlar var. Ayrıca oyunda kasa açmak falan var. Gayet eğlenceli ve kaliteli bir oyun. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Dördüncü oyun Big Paintball. Bu oyun gerçekten grafikleri ve ses efektleriyle güzel. Gerçek hayattaki paintball oyunundan esinlenmiş kaliteli bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Arada bir girmelik. Beşinci oyunumuz Base Battles. Bu oyunun farklı bir atmosferi var. Base'inizde uçak, araba, helikopter şeklinde araçlar spamlayabiliyorsunuz. Ve araçlarla A, B, C alanlarını ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Gayet kaliteli, eğlenceli bir oyun. Evet, bugünlük videomuz buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar ile oynanabilecek korku oyunlarını çekebilirim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.